Kargalarla ilgili 4 yargı verdi. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir? 1. Sadece kabuklu yiyeceklerle beslenmektedir. 2. Farklı koşullarda varlığını sürdürmektedir. 3. Yöntemli çalışmalara konu olmaktadır. 4. En zeki hayvan türü olarak bilinmektedir. Şimdi metni okuyalım. Hangilerine ulaşılabilir bakalım. Karga denince aklımıza siyah tüylü, tuhaf sesli kuşlar gelir. Dünyanın hemen her yerinde bulunan kargalar en zeki kuş ailesinden. Kargagiller adı verilen bu ailede 120'den fazla tür var. Kargalar ilginç davranışlarıyla tanınır. Çevrelerinde buldukları birçok nesneyi, özellikle parlak olanları alıp yuvalarına götürür, karda kayarak ve yuvarlanarak oyun oynar. Bazen kendilerinden büyük hayvanların kuyruklarını çekerek onları kaçırır ve böylelikle onların yiyeceklerini alır. Bazı kargalar ceviz, midye gibi yiyeceklerin kabuklarını kırmak için onları yüksekten yere bırakır. Hatta Japonya'daki bazı leş kargalarının cevizleri otomobillerin üzerinden geçip kırabileceği yerlere bıraktığı, sonra da kırılan cevizleri yedikleri gözlemlenmiş. Alakarga gibi bazı karga türleri sonbaharda meşe palamudu toplar ve bunları toprağa gömer. Kışın farklı yerlere gömdükleri bu palamutları tek tek toprağın altından çıkarır ve yer. Pek çok bilim insanı kargaların davranışları ile ilgili araştırmalar yapıyor. Bu araştırmalarda kargaların gagalarıyla doğrudan ulaşamadıkları yiyecekler için dal parçası ya da tel benzeri araçlar kullandıkları ve bu sayede yiyeceğe ulaştıkları gözlemlenmiş. Hatta kargalar yiyeceğe daha kolay ulaşabilmek için gagalarıyla tellerin ucunu kıvırarak şekillendirmiş. Şimdi burada sadece kabuklu yiyeceklerle beslendiklerinden bahsetti mi? Hayır. O zaman biri eledim. Bir olanlar gitti. Farklı koşullarda varlığını sürdürdüklerine rastlıyor muyum? Evet. Dünyanın farklı yerlerinde demek ki kışın da yaşayabiliyorlar. Kış ortamlarında farklı aktiviteler yapabiliyorlar. Farklı coğrafyalarda yaşayabiliyorlar. Japonya'da yaşayanlar var. Farklı iklimlerde yaşayanlar var. O zaman 2'ye ulaşırım. 3. Yöntemli çalışmalara konu olmaktadır. Evet, pek çok bilim insanı kargaların davranışlarıyla alakalı araştırmalar yapıyormuş. O zaman buna da artı koydum. 4'e baktım. En zeki hayvan türü olarak bilinmektedir. Şimdi en zeki hayvan türü değil de en zeki kuş ailesinden diyebilirim. Dolayısıyla dördüncü yargıyı eledim. 4 olanlar da gitti. Bu soru için doğru yargılar 2 ve 3, yani Ceyhan şıkkıdır arkadaşlar.
Bu parçada kargalarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? A. Yiyecek depoladıklarına, B. Ses ve renkleriyle hatırlandıklarına, C. Oyun oynadıklarına, D. Kargagillerin en özel türü olduklarına. Bakalım. Karga denilince aklımıza siyah tüylü, tuhaf sesli kuşlar gelir. Bakın B şıkkındaki renk ve sesleriyle hatırlandıklarına değinildi. B'yi eledim. Dünyanın hemen her yerinde bulunan kargalar en zeki kuş ailesinden. Kargagiller adı verilen bu ailede 120'den fazla tür var. Kargalar ilginç davranışlarıyla tanınır. Çevrelerinde buldukları birçok nesneyi, özellikle parlak olanları alıp yuvalarına götürür. Karda kayarak ve yuvarlanarak oyun oynar. Bakın burada oyun oynadıklarına değindi. C'yi eledim. Bazen kendilerinden büyük hayvanların kuyruklarını çekerek onları kaçırır ve böylelikle onların yiyeceklerini alır. Bazı kargalar ceviz, midye gibi yiyeceklerin kabuklarını kırmak için onları yüksekten yere bırakır. Hatta Japonya'daki bazı leş kargalarının cevizleri otomobillerin üzerinden geçip kırabileceği yerlere bıraktığı, sonra da kırılan cevizleri yedikleri gözlemlenmiş. Alakarga gibi bazı karga türleri sonbaharda meşe palamudu toplar ve bunları toprağa gömer. Kışın farklı yerlere gömdükleri bu palamutları tek tek toprağın altından çıkarır ve yer. Bakın A şıkkında verilen yiyecek depoladıklarına da değindi böylece. Şimdi devam etmeme bile gerek yok aslında. Kargagillerin en özel türü olduklarına metnin hiçbir noktasında değinmedi. Dolayısıyla bu sorunun cevabı Denizli'dir arkadaşlar. Kargaların tanınmasında 1. Beslenmede gagalarını kullanma, 2. Dikkat çekici tavır sergileme, 3. Büyük hayvanlardan korkmama, 4. Yiyecek bulmada usta olma özelliklerinden hangisi belirleyicidir dedi. Yani ayırt edici özellikleri nelermiş kargaların? Bunları soruyor aslında. Metni okuyalım. Karga denince aklımıza siyah tüylü tuhaf sesli kuşlar gelir. Dünyanın hemen her yerinde bulunan kargalar en zeki kuş ailesinden. Kargagiller adı verilen bu ailede 120'den fazla tür var. Kargalar ilginç davranışlarıyla tanınır. Çevrelerinde buldukları birçok nesneyi, özellikle parlak olanları alıp yuvalarına götürür, karda kayarak ve yuvarlanarak oyun oynar. Bakın burada ne dedi? Kargalar ilginç davranışlarıyla tanınır. Demek ki kargaların tanınmasında hangi özelliği ön plana çıkıyormuş, belirleyiciymiş? Dikkat çekici tavırlar sergileme diyebilirim. O zaman bu soru için cevabım Bursa. Çünkü metinde bana ne dedi? Kargalar ilginç davranışlarıyla tanınırlar. Yiyecek depolarken ilginç davranıyorlar, oyun oynarken ilginç davranıyorlar, farklı kuşlarla geçinirken ilginç davranıyorlar. Dolayısıyla cevabım Bursa.
Aşağıdakilerden hangisi kargaların bu metinde sözü edilen davranışlarından biriyle ilgili değildir? Bakalım. Karga denince aklımıza siyah tüylü, tuhaf sesli kuşlar gelir. Dünyanın hemen her yerinde bulunan kargalar en zeki kuş ailesinden. Kargagiller adı verilen bu ailede 120'den fazla tür var. Kargalar ilginç davranışlarıyla tanınır. Çevrelerinde buldukları birçok nesneyi, özellikle parlak olanları alıp yuvalarına götürür. Bakın, parlak olanları yuvalarına götürür derken C şıkkında parlak bir nesneyi almış yuvasına götürüyor. Eledim C'yi. Karda kayarak ve yuvarlanarak oyun oynar. Bazen kendilerinden büyük hayvanların kuyruklarını çekerek onları kaçırır. Bakın, A şıkkında kendinden büyük hayvanın kuyruğunu çekip onu kaçırmaya çalışıyor. Ve böylelikle onların yiyeceklerini ne yapar? Alır. Bazı kargalar ceviz, midye gibi yiyeceklerin kabuklarını kırmak için onları yüksekten yere bırakır. Hatta Japonya'daki bazı leş kargalarının cevizleri otomobillerin üzerinden geçip kırabileceği yerlere bıraktığı, sonra da kırılan cevizleri yedikleri gözlemlenmiş. Alakarga gibi bazı karga türleri sonbaharda meşe palamudu toplar ve bunları toprağa gömer. Bakın, şuradaki B şıkkındaki karganın ağzında meşe palamudu var. Dolayısıyla bunu da eledim. Kışın farklı yerlere gömdükleri bu palamutları tek tek toprağın altından çıkarır ve yer. Şimdi genel olarak baktığımda devamını artık okumama gerek yok. Sadece D şıkkı açıkta kaldı. D görseliyle yukarıda verilen davranışlardan herhangi biri eşleştirilemediği için bu sorunun cevabı Denizli. Bu metinde sözü edilen kampanyanın düzenlenme amacı aşağıdakilerden hangisidir? A. Olimpiyatlara özel madalya üretmek. B. Yenilenebilir kaynaklardan geri dönüşüm sağlamak. C. Elektronik aletlerin doğaya verdiği zararı önlemek. D. Çevreye verilen zararı en aza indirmeye çalışmak. Bakalım. Metni okuyalım. Tokyo Olimpiyat Oyunları ve Paralimpik Oyunları Düzenleme Komitesi, Olimpiyat Oyunlarında dereceye giren sporculara ödül olarak verilen altın, gümüş ve bronz madalyaların üretimi için ülke çapında doğa dostu bir kampanya başlattı. Madalyalar geri dönüştürülen elektronik cihazlardan toplanan altın, gümüş ve bronz kullanılarak üretilecek. Atılan, kullanılmayan akıllı telefon, fotoğraf makinesi, dizüstü bilgisayar gibi elektronik cihazlar Nisan 2017'den itibaren Japonya'da toplanmaya başlandı. Ekim 2018'de açıklanan bilgilere göre hedeflenen altının yaklaşık %94'ü, gümüşün %85'i, bronzun ise tamamı bağışlanan cihazlardan çıkarıldı. 31 Mart'ta sona erecek bu toplama kampanyasında elde edilen metal miktarının madalya üretimi için yeterli olacağı tahmin ediliyor.
Burada bu kampanyanın düzenlenme amacı ne olabilir arkadaşlar? B şıkkında verilen yenilenebilir kaynaklardan geri dönüşüm sağlama. Yani kullandığımız herhangi bir elektronik cihazın artık kullanmıyorsak, çöpe atıyorsak bunun geri dönüşümünü sağlayarak tekrar aktif olarak kullanılmasını sağlamak amacıyla bu kampanya düzenlenmiş. Dolayısıyla cevabımız Bursa şıkkıdır. Kendisinden böyle söz eden bir sanatçı aşağıdakilerin hangisinde verilenlerle nitelendirilebilir dedi. A. Yeteneksiz umutlu. B. Öykünmeci eleştiriye açık. C. Öz eleştiri yapabilen, gelişime açık. D. Eksiklerini gideren, başkalarını önemseyen dedi. Okuyalım. Bugün geldiğimiz nokta yeni sözcüklerin kullanımını gerektiriyor. Dolayısıyla ben de yeni sözcüklerle kişisel bir dil oluşturmaya çalışıyorum. Peki bunu başarabildin mi? Benzerlerinden ayrılabiliyor musun diye sorsanız ne cevap vereceğim? Çünkü ben anlatımda ortak dilin dışına düştüm. Bu yüzden de söyleyişlerim anlaşılmaz, kekremsi bir nitelik kazandı. Bakın kendini eleştiriyor. Ben sözcük öbeklerini, cümle düzenini, söz dizimini aşırı zorladım. Bunun doğal bir sonucu olarak da yeni sözcükler benim dilimde bir yama gibi kaldı. Bu yüzden de son zamanlarda yeni sözcüklerle kişisel bir dil oluşturabilmiş sanatçıları daha fazla okuyor, onların dile yaklaşımlarını irdeliyor ve bu yolla yeni anlatım olanakları bulmaya çalışıyorum. Bakın gelişmek istediğini de görüyorum son cümleden. Ayrıca metnin bütününde öz eleştiride de bulundu. Demek ki cevabım ne olacak? C. Öz eleştiri yapabilen biri ve gelişime açık biri diyeceğim arkadaşlar. Yukarıdaki metinde sözü edilen sanatçı hakkında bunları söyleyebiliyorum. Cevabım Ceyhan. Bu parçanın başına aşağıdakilerden hangisi getirilirse parçanın hangi soruya cevap olarak söylendiği anlaşılır dedi. A. Nereye kadar özgünlük? B. İyi bir yazar nasıl olmalı? C. Kaliteli bir okur hangi özellikleri taşır? D. Okura ulaşmanın yolları nelerdir? Bakalım. Nokta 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 sorusuna verilecek net bir cevabımız yok hala. Olmamalı da. Ben iyi bir yazarın kendi tarzını oluşturması taraftarıyım. Kurallara uyularak, başkalarının yaptıkları tekrarlanarak iyi bir yazar olunamaz bana göre. Mesela İhsan Oktay Anar kendine has tarzıyla kendi kurallarını kendisi koyarak iyi bir yazar olmuştur. Şimdi burada iyi bir yazarın nasıl olunabileceğinden, iyi bir yazar olan bir kişinin hangi özellikleri sergilediğinden bahsetti. Dolayısıyla bu metnin başına B şıkkında verilen iyi bir yazar nasıl olmalı sorusunu yerleştirdiğimde Parça bu soruya cevap olarak söylenmiştir diyebilirim artık. Cevabımız bu yüzden Bursa şıkkıdır.